Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kalp Yarası'nın güzeller güzeli oyuncusu Yağmur Tanrısevsin'in dün akşamki düğünden çok güzel karelerini getirdim. Güzeller güzeli oyuncumuz birbirinden güzel pozlar verdi ve bugün Instagram hesabından paylaştı. Ben de görür görmez hemen sizlere iletmek istedim. Yarın ise günlerden Kalp Yarası günü. Herkes ekran karşısında dizinin yeni bölümünü izleyecek. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler almak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.